Muhabbet kainatın sebebi vücududur. Sebebi vücut nedir? Allah'ın yaratmasının sebebi. Yani Allah Azze ve Celle umuma sevgisinden ötürü, tabi başta Habibi Zişanı var, bizi halk etmiş. Temel sebep burası yani. Bu mükemmel kainatta koca gezegenleri yan yana getiren, bütün mevcudatı birbirine yardım ettiren ve bu yardımla birlikte hepsini bir maksada doğru yönelten muhabbetten başka hiçbir şey değildir. Güneşin bana yardımı, yaprağın karıncaya yardımı, kainatın bu ekosistem döngüsünün tamamı muhabbetten başka bir şeyden değildir. Manevi güzellikler maddi gözlere ancak maddi surette gözükebilir. Şimdi İhsan dedi ki ben çok cömert bir adamım demesiyle nasıl anlayabilirim? Anlayamam çünkü cömertlik bir manevi özelliktir. İhsan alacak, önüne gelene yardım yapacak, hayır yapacak, dağıtacak ve ben bunu görünce diyeceğim ki evet İhsan cömertmiş. İhsan'ın manevi özelliğini maddi yaşantısından anladım. Akif içimize girip dedi ki ben en iyi mimarlardan biriyim. Şimdi Akif'in bu özelliğine ben nasıl inanayım? Benim o Akif'in özelliğine inanmam için mimar ruhunun tecessüm ettiği bir şey görmem lazım. Akif derse ki bakın şu yapıyı ben yaptım, şu binayı ben yaptım, şu güzel dekorlar benim elimden çıktı. Aa derim ki bu Akif değil, mimar Akif'tir. Çünkü o manevi özellik bu maddi göze ancak maddi bir surette gözükebilir. Şimdi biz kainattaki o maddi özelliklerden Allah Azze ve Celle'nin kainatı manen, muhabbeten sevip yarattığını anlıyoruz. Yoksa beni tanımayan portakal ağacının bana yardım edip meyve vermesi hem de bedavadan çok mantıksızdır. Annen babadan daha fedakarane ozon tabakasının seçici geçirgen bir tavır alaraktan bu ışınları alayım Mehmet sever, bu ışınlar Mehmet'e zarar verir, bunları geri atayım diye beni koruması ve muhafaza etmesi saçma bir özellik olacaktır. Benim bu bütün maddi olaylarda okuduğum manevi muhabbet Allah'ın kainatı severek yarattığını anlatmıştır bana.